Bodrum Esnaf ve Sanayici İş Adamları Derneği ile Bodrum Belediyesi işbirliğiyle sürdürülen Bodrum Mavisi projesi kapsamında ilçe girişinden belediye meydanına kadar tüm evle iş yerlerinin kapı ve pencereleri tescilli Bodrum Mavisi rengiyle boyanmaya başladı. Geçtiğimiz yıl Hamam Sokak'ta gerçekleştirilen projenin ikinci etabı BESİAD Başkanı İlhami Özden'le CHP'li Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon'un ilk pencereyi boyamasıyla start aldı.
Bodrum'u Bodrum yapan özelliklerden bir tanesi de kentsel kimliğini korumasıdır. Bunlar da işte beyaz evlerimiz, ondan sonra Bodrum mavimiz. Bu elimizden geldiği kadar Bodrum mavisini, beyazını Buganville'le buluşturup Bodrum'un girişinden başlayarak bu kampanyayı bütün Bodrum Yarımadası'na yaymayı düşünüyoruz. Amacımız kentsel kimliğimizi korumak. Bodrum'u günlere getiren bu kentsel kimliğini ilerideki bizden sonraki nesillere de iyi bir şekilde anlatabilmek. Çünkü turizm Türkiye'nin her yerinde bir başladı. Birçok isimler çok öndeydi ama maalesef turizm o yerlerde yükselirken bina boyları da yükseldi. Kentsel kimliklerini kaybettiler ve bakın bugün sadece Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde kalabilen yer Bodrum. İşte bunun altında ya da neden de Bodrum mavisiyle beyaz ve Buganville'dir. İki katlı evleridir. Bu bizim için artık bu tarihi miras gibi bir şeydir. Bunu korumak da bizim en büyük görevimiz. Bu kampanyada zaten bütün Bodrum Yarımadası'nın halkının, esnafının, tüccarının, yatırımcısının buna destek vereceğini inanaraktan şu andan itibaren hepsine de teşekkür ediyorum.
2 yıl önce Bodrum Mavisi renginin patentini alarak tescilini yaptıran BESİAD Başkanı Uğur İlhami Özden de bir kimya firması ve bir inşaat firmasının verdiği boya desteğiyle belediyenin işçileri aracılığıyla kampanyanın devam edeceğini belirtti.
Zaten tescilletip belediyeye hediye ettik. Daha önce Hamam Sokak'ta yapmıştık. Sağ olsun başkanımın yardımlarıyla. Şimdi buradan başladık. Bodrum'un girişi belediye meydanına kadar devam edecek. Yani BESİAD olarak Bodrum'un değerlerine sahip çıkıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi olması gerekiyor. Daha güzel bir görüntü, daha güzel bir renk bence.
Projenin mimarı olan BESİAD eski başkanı ve iş adamı Engin Kaplan, dernek olarak Bodrum Mavisi'nin 20'den fazla sınıfta isim hakkını aldıklarını ve Bodrum Belediyesi'ne hediye ettiklerini belirtti. Bodrum Mavisi'nin bir marka olduğunu söyleyen Kaplan, boyama işleminin uzun soluklu bir proje olan Bodrum Mavisi konusunda algı ve farkındalık yaratmak amacıyla gerçekleştirildiğini belirtti.